Merhaba çocuklar. Bugün sosyal bilgiler dersinden iki yüz altmış bir ve iki yüz altmış ikideki ilk altı soruyu çözeceğiz. Haydi birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi insanların temel ihtiyaçlarından biri değildir? Bizim temel ihtiyaçlarımız giyinme, barınma ve beslenmeydi. Diğerleri ise sosyal ihtiyaçlarımız ya da isteklerimizdi. Evet, giyinme temel ihtiyacım, televizyon seyretme sosyal ihtiyacım yanlış, beslenme temel ihtiyacım, barınma da temel ihtiyacım, B şıkkım benim ihtiyacım, temel ihtiyacım değil. İkinci soruyla devam edelim. İstek ve ihtiyaçlarımızla ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Sağlık alanında yapılan harcamalar istektir, hayır ihtiyaçtır, yanlış. Günümüz şartlarında buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın gibi teknolojik ürünler birer ihtiyaç haline gelmiştir. Doğru. Herkesin evinde olmazsa olmaz o haline geldi. Bir öğrenci için eğitim alanındaki harcamalar ihtiyaçtır. Evet, doğru. İsteklerimiz yerine getirilmese de yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürebiliriz. Evet, önemli olan bizim temel ihtiyaçlarımız da doğru. iki, üç ve dört numaralı hangi şıkta var? Bakıyorum. iki, üç ve dört C şıkkımda var ve doğru. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bir çocuğun temel ihtiyaçları dışında kalan sosyal ve kültürel ihtiyaçlarındandır? Uyumak temel ihtiyacım, ders çalışmak eğitim ihtiyacım, oyun oynamak sosyal kültürel ihtiyacım burası. Yemek yemek temel ihtiyacım. C şıkkım benim sosyal ve kültürel ihtiyacım. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Temel ihtiyaçlarımız dışında insanların istek ve ihtiyaçları farklılık gösterebilir. Bazıları için istek olan şeyler diğerleri için ihtiyaç olabilir. Her zaman ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz? Bakalım. İstek ve ihtiyaçlar kişiden kişiye değişebilir. Evet, istek ve ihtiyaçlar farklılık gösterebilir demişti. Doğru. Defter ve kalem herkes için ihtiyaçtır. Hayır, değil. İstek ve ihtiyaçlar aynı öneme sahiptir. Hayır, ihtiyaçlar daha önemliydi. İstek ve ihtiyaçlar herkes için aynıdır. Hayır, herkesin isteği ve ihtiyacı aynı değildir. A şıkkım doğruydu. Devam edelim beşinci soruyla. Aşağıda verilenlerden hangisi bir ihtiyaçtır? Pelin'in yeni bir ayakkabısı varken bir ayakkabı daha alması, yenisi varken yeni bir şey istemesi istektir çocuklar. İstek burası. Derya'nın eskiyen paltosunun yerine yenisini alması, eskidiği için yenisine ihtiyaç duymuştur çocuklar. Burası ihtiyaç. Burak'ın defteri bitmeden yeni bir defter alması, bitmediği halde yeni bir şey istemesi istektir.
Tuğrul'un yeni bir oyuncak araba alması burada da istektir. B şıkkımdaki Derya'nın eskiyen paltosunun yerine yenisini alması ihtiyaçtı çocuklar. Altıncı soruyla devam edelim. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi bir isteğinden bahsetmektedir? Ayakkabım artık küçük geliyor. Yeni bir ayakkabı almam lazım. Burası ihtiyaç çocuklar. Yeni bir ayakkabı almak istemesi çünkü küçüldüğü için. Ders çalıştıktan sonra oyun oynamak için bir tabletim olmasını istiyorum. Bakın istiyorum diyor zaten. Burası bir istek. Bakkala gidip dört ekmek aldım. Burası beslenme ihtiyacım, ihtiyaç. Matematik defterim bitince okuldan sonra kırtasiyeye gidip bir tane daha aldım. Ne oldu burası da? İhtiyaç. Yeni bir defter alması bittiği için ihtiyaçtır. B şıkkındaki kişi isteğinden bahsetmektedir. Evet çocuklar, bugün altı soru çözdük. Yarın devamını çözeceğiz beraber. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.